Oh, ne kadar da rahat havuzum ya. Neyse. Ah, havuzum çok güzel, çok rahatladım ya. Neyse, uyuyayım biraz. Evim de çok güzel, çok lüks bir ev ya. Bu neyse, Galatasaraylı yatak. Her zaman en iyisi. Biraz piyano çalayım. Çok güzel. Çok güzel çaldım değil mi? Havuzumda gündüz de biraz... Oh, mis gibi. Neyse şimdi kapı açık kalmasın. Şimdi giderim şu fakirin evine bakak ya. Onda eşya varmış diye duydum. Biraz onları çalak. <laughs> Evimde şekil yalnız. Dur, malzemeleri almayı unuttum. Buradan hemen kılıç, kazma, balta, birkaç tane şey bir de alayım. Böyle elma. Buradan da zırhımı giyeyim. Elimde de şu ölmeme totemi olsun. Kimse beni öldüremez. Şimdi şu ölmeme totemini çıkaralım, lazım olduğunda kullanırız. Şimdi çıkalım. Hı. Çıktık. Nerede? Şu tam da evimin dibinde, evimin havuzun manzarasını kesmiş ya. Kapı da açılmıyor. Kırarım ben de ya. Çok mu zor? Merhaba. Oo, erkek erkeğe kalıyormuşsunuz. Gördüğüme göre. Sizin eşyalarınızı çalayım mı?
Hayır. Hayır, çalma lütfen. Hayır.
Ha, neyse, size asla uymayacağım.
Neden? Neden ne yapıyorsun bunları?
Ben bunları alıp gideyim ya. Şunlar çenesini hiç dinleyemem. Bütün diamondları al.
Hayır.
Bütün zümrütleri al. Bütün demirleri al. Zenginim de daha çok zengin yapayım kendimi. Şu yatağı da al.
Hayır, nerede yatacağız biz?
Tavanda yattım. Şunu da kırayım. Sonra dışarıda da kırayım. Evinizi kırayım. Bütün eşyalarınızı aldım. <laughs> Hepinizi öldüreyim mi şimdi? Bütün eşyalarınız dışarıda. İsterseniz alın. Tabii çıkabilirsiniz. Seni öldüreceğim. Seni de. <laughs> Ah, ne oluyor? Polisler geldi. Oh, böyle hapse attılar. Ne güzel evim vardı orada. Evim. Kıracağım bunları. Kırılmıyor. Elim acıdı. Yeri kırmaya çalışsam çok zor. Aa, kırılmıyor. Dur, ben bunu kıracağım. Aileme kavuşacağım. Hayır. Hayır. Yardım edin. Susuz öleceğim. Sonsuza kadar beni burada tutacaklar. Tutamazlar.
Ne oldu? Aynen, ne oldu kızım? Niye evi bırakmıyor?
Polis karakolunun ben işini bitireceğim. Onu bulacağım ve de şimdiki herkesi öldüreceğim.
Değil mi?
Şuradan çıkayım.
Tamam da ben ne anlarım sıkmaktan çıksam da olur ya.
Yeah. Hemen yapayım, kırayım şunu. Ah, elim kırıyor.
Ben ne anlarım ki odaldan Allah'tan? Saçma sapan konuşuyor.
Kırıl. Kırılmıyor. Hemen kırıl.
Gerçekten geldiğime pişman olursun.
Kırıl.
Gerçekten insanı sıkmaktan başka bir şey. Ne dedim amına koyayım sana?
Arkadaşlar daha deminki babamın lafından ayrılmayın. Neyse devam edelim. Bir parçayı kırdık, şimdi diğerini kıralım. Çok uzun sürecek. 5 gün sonra. Yine de öldüreceğim onları. Hepsini öldüreceğim. Bütün polisleri. Hepsini. Kırıl. Kırıldı. Hepinizi öldüreceğim. Merak etmeyin. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi. Ama hepinizi. Hepsi senin yüzünden de şu fakir evi. Heh. Polisleri bulacağım. Polisleri bulacağım. O polisleri bulacağım. Önce evime gitmeliyim. Evimi özledim. Çok güzel. Eşyalarıma bakayım. Burada yok. İşte eşyalarım. Bunlar da ne? Neyse demir blokları da var. Peki zırhım nerede? Acaba onu çıkarmamışlar mı?
Tamam, zırhım üstünde sorun yok. Kılıcım. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi. Neyse, göreceksiniz. Hepiniz. Önce şurayı kırmak istiyorum. Kral. Bütün hepsini bulacağım. Bunlar da ne? Dur. Bir dakika. Aa, burada bir yol mu var? Belki de polisleri gösteriyordur. Olabilir. Hemen. Ama bütün elimdeki malzemeler gitti nedense. Anlamadım. Bizim bile eşyalarım da buraya ışınlandı. Minecraft'ta gariplikler.
Abi biz
Evet. Evet. Eşyalarımı aldım ve hepsini öldürmeye gidiyorum.